Arkadaşlar merhaba. Ee, bu benim ilk canlı yayınım. Ee, desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Canlı yayınımda e, ritüel çekmek istedim. Hani canlı yayınımda açılmışım derken. E, yalnız bu ritüel Hıdırellez ritüelidir. E, Hıdırellez dün oldu e, fakat ben yapmadım. E, bugün yapayım dedim. E, bunu e, bu gece yapacaksınız. E, Allah'ın izniyle bütün dilekleriniz gerçekleşecek. E, bu ritüeli ben zamanında yapmıştım. E, ritüeli değil de bu Hıdırellez e, dileğini daha önce yapmıştım. Gerçekleşmişti benim dileklerim. E, ben bunu her sene yaparım ve sizinle de paylaşmak istedim. Yani bu e, herkes bilir bunu. Annelerimiz, babalarımız e, bilir bu ritüeli. Ritüel demiyorum <laughs> yine e, şey ya bu dilek, dilek duası, istek duası gibi. E, isteklerimizi, dileklerimizi bir e, kağıda resimli bir şekilde çiziyoruz ve e, bunu gülün altına katıyoruz. E, bunu yapacağız hep birlikte. E, inşallah, inşallah güzel sonuçlar elde edeceğiz. E, ben de bunu e, bu e, bana abone olup e, beğenenler adına e, yapacağım. Sizin adınıza yapacağım. Buraya yazacağım. E, ben de bunu e, bugün gül ağacının veya gül, bir çiçeğin altına katacağım. İnşallah dileklerimiz yerine gelecek. İsterseniz başlayalım. E, bakalım nasıl olacak. E, şimdi e, ben e, şimdi çoğu insan e, sadece şekil çiziyor ama ben her zaman yaptığım zaman yazarım. İstediklerimi önce yazarım. Mesela diyelim ki okuyorsunuz. Ok, okulumu başarıyla bitirip bitirip meslek sahibi olayım veya istediğiniz meslek veya şöyle diyelim polis olayım. Evim olsun. Arabam olsun. Hmm. Ya işte ne istiyorsanız veya bir aşk istiyorsanız istiyorum. Mesela ayrı olduğunuz kişiyle barışmak istiyorsanız işte onun benimle barışmasını istiyorum. Veya evlenmesini istiyorum.
Veya ne bileyim e, bana veya platonistseniz bana aşık olsun istiyorum. Aşık olsun istiyorum. Ne bileyim havuz kenarında bir ev istiyorsanız, yani e, ne istiyorsanız buraya önce yazıyorsunuz. Sonra resmini çiziyorsunuz. Yani ben hep böyle yaptım. Sadece resim çizip katanlar da oldu. E, ben bunu göstermek için yaptım. E, bu şey bittikten sonra, canlı yayın bittikten sonra e, ritüeli benimle beraber yapanlara, abone olanlara yapacağım. E, siz de isimlerinizi atın altına. Sizlerin adına da isimlerinizi buraya yazacağım. Benim dışarıda bir gül ağacım var. E, şey canlı yayın bittikten sonra e, çiçeklerim var. Onları göstereceğim size ve onların altına katacağım. Evimin bahçesinde. E, siz bu ritüel olurken isimlerinizi yazın. Ne istiyorsanız yazın. E, ben o e, şeydeki şey, e, şeylere bakacağım. Yorumlara bakacağım. Ona göre ben de o ritüeli bugün tamamlayacağım. Sizlerin adına. Hani hep benim adıma şu ritüeli yapın, işte benim adıma bunu yapın, benim adıma şöyle yapın diyorsunuz. İşte size bir fırsat. E, bunu bugün duyanlar duymayanlara söylesin. Ne istiyorsanız söylüyorsunuz. Ben de bugün e, kağıda yazacağım. Çiçeğimin altına koyacağım. Bu Hıdırellez e, dilek duasıdır. Bu ritüel e, ritüel değildir aslında. Ağzım ritüele alıştığı için arkadaşlar e, ritüele gidiyor. Bu ritüel değil, bu dilek duası kesin ve net yani bu. Ya ben defalarca yaptım. Ben hastaydım, e, iyileşmek için istedim. E, e, arabam olsun dedim, işim olsun dedim. Ben buraya ne istediysem hepsi oldu. E, yani bu ailemizden, büyüklerimizden, e, hatta bu şey filminde de vardı. Aşk-ı Memnu filminde de vardı yani bu. O yüzden bilmeyenler olur. Belki yeni nesil bilmez diye bir haber edelim dedik, duyuralım dedik. Aslında dün çekecektim ama bugün de olur. iki üç gün sürüyor sanırım. O yüzden yorumlara yazın ne istiyorsanız. Ya bazı kişiler söylüyor işte benim adıma ritüel yapar mısınız? Bazı kişiler soruyor işte benim adıma ritüel yapar mısınız? Şunu yapar mısınız? Bunu yapar mısınız? İşte ben nasıl başkasının adına nasıl ritüel yapamam ama tabii ki dua ederim. Yani yapabileceğim bir tane iki tane ritüel var ama hepsini yapamam sizin adınıza. Ama bu fırsat iyi bir fırsattır. E, iki gün mühletiniz var. Yorumlara yazın. Ben de e, bunu yapayım. Ayrı ayrı kağıtlara. Gül ağaçlarım var. E, şey bittikten sonra tekrar atarım. E, resmini atarım, görürsünüz siz de. E, o yüzden Yani inşallah dileklerimiz kabul olur. Ben kendime yaptım, e, koydum. Şimdi sizlerin adına yapacağım. Önce dilerseniz buraya bir tane ev çizelim. Mesela benim yani evim olsun işte. Ev, ev çizelim bir tane. Berbat çiziyorum bu arada. İşte resmi güzel olanlar çizsin. İşte nerede bu, bu ev? İşte bir köy evi olur. İşte ne bileyim bir yayla evi olur. Mesela ben e, bir tane ev çizdim. Yayladan ev istiyorum dedim. E, bir tane de şey, bir ev daha çizdim. E, deniz kenarından ev istiyor, ev istiyorum dedim. Siz de ona göre yazın işte ne, nerede ev istiyorsanız veya bir apartman çizin, apartman istiyorsanız. Şöyle apartman çizin. Şöyle işte kapısı falan işte çizin. Veya çok güzel resim çiziyorsanız bir kendinizi çizin. Ben yine olmazsa olmaz cinallerden yapıyorum. Bu sevdiğiniz olsun, size çiçek versin. Mutlaka ama kendiniz de yapın bunu evinizde ya. E, İlla ki yapın. E, yani bunun gülün e, dibine katılacak e, şey, e, o dileği kattığınız gece bunu gülün dibine katıyorsunuz. Yani e, katladıktan sonra sabah alıyorsunuz. Hani bunu akan suya atın diyorlar ama yani inanır mısınız ben de hiç akan suya atmadım. Çeşmeyi açtım aşağıda. Çeşmenin altına yırtıp e, akıttım gitti yani. Yoksa akan suya atamadım. Kimileri gömüyor, kimi çeşmenin altına atıyor, kimisi yakıyor. Artık nasıl uygun görürseniz, ne yapmak isterseniz, şartlar hangisine el veriyorsa onları yapın. Tabii ki en iyisi akan sudur veya bir dere, deniz. Bu siz olun. Bu da sevdiğiniz kişi size bakın çiçek verirken, yalvarırken. Ve bu şöyle şu şekilde ismini de yazın tabii. Benim olmazsa olmazlarım, Ali'lerim, Ayşe'lerim gelsinler yine. E daha sonra bir ev, araba çizin. Bir araba çizin. Benimki pikaba benzedi. <laughs> Gene de benzettim bir şeye. Şöyle bir araba çizin. Ya bir tane daha arabam olsun diyorum. Bir tane daha araba çizin. İş, sağlık istiyorsanız sağlık. Ya tabii ki her şeyin başı sağlıktır şu az mübarek Ramazan günlerinde. Al bir tane daha çizdim. Al. İki tane arabam olacak. Birisi kamyona benzedi. <laughs> Ee, daha başka ne çizebiliriz? Mesela mesela polis çizdim ya, mesela ben polis olmak istiyorum, okuy okuyorum dedim. Mesela üniformalı üniformalı bir polis çizin mesela. Resminiz çok güzeldir, çizebilirsiniz. Beyan edin, e, Hıdrellez'den istiyorum. Ya mesela sevdiğinizde kavuşma çizin, işte buralara yazın. Ne istiyorsanız yazın. Hıdrellez'den istiyorum. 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 Amin. Önce Allah, sonra Hıdrellez'den istiyorum. Amin yazın. Bunu bu şekilde anlattığım gibi kafanıza takılan bir şeyler olursa sorun. Mesela ayrılmışsındır, e, sevgilim e, bana dönsün. Üçüncü kişi aradan çıksın. İşte bana aşık olsun. Dediğim gibi platonikler. Ya bu dileğin, isteğin sınırı yok. İstedikten diledikten sonra sınırı yok. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Yazın ya, doldurun kağıdı. Ben de dediğim gibi e, bu şekilde katlıyorsunuz bunu. Bu şekilde. Ya kimisi bunu bağlayıp ağaca asıyor. İşte e, gülün dalına asan varmış, işte kurdaleyle bağlayan varmış. Ben bunu bu direkt böyle e, çiçeğin altına, o yaprakların alt kısmını altına, e, köküne doğru böyle bırakırım. Öbürsü gün sabah da alırım, yani bu şekilde kapatırım. Hiçbir şekilde öyle asmam, işte yok e, diğerlerini yapmam. Senelerdir ben hep böyle yaptım. Tabii çeşitli yöntemleri de vardır bunun. Bu şekilde arkadaşlar, e, kafanıza takılan sorulara bak, yani alayım. Varsa ben şuradan cevap vereyim. Bakayım. Okuyorum. Sevdiğimizin dönmesi için yapabilir miyiz demiş. Ee, Zümrüt, Zümrüt Hanım. Ee, tabii ki yapabilirsiniz e, dönmesi için. Neden olmasın? Dediğim gibi işte sınır yok bunda. İstediğinizi yazabilirsiniz. Bu yıl bu yıl YouTuber olmak istiyorum <laughs> diyen biri var. İnşallah, ne diyelim? Herkesin Allah gönlüne göre versin. En büyük hayalim lütfen demiş. İrem Nur Saçaklı.
Ee, başka? Havva Anıl Şahin, e, ben de istiyorum. Ben beni de yazın lütfen demiş. Tabii ki işte bugün hepsine yazacağız. Teşekkür ediyorum. Ee, Seda Çiçek, gül ağacı olması şart mı? Canlı yayında, canlı yayını şimdi gördüm demiş. Yani şimdi gül ağacı olması şart, yani bu böyle yıllardır bu böyle ama hani niyet önemlidir. Evinizde yoktur, başka bir çiçeğin altına koyun. Mesela bir, birkaç sene önce benim gül ağacım yoktu. Masamın üzerinde duran vazonun e, vazo vardı işte. Herkesin evinde olur böyle yapma gül çiçeklerden olur. Onun altına kattım. Yani yine de oldu tabii, niyet önemli. Tabii ki ağaç, yani gülün altına katmak tabii ki önemli. Bir saksıdaki gül, gülün de altına olur. Yani bilmiyorum. İnşallah olur. Önemli olan niyet. Bakalım sorular var mı? Ben teşekkür ederim Seda Hanım. Seda Çiçek. Bakalım birkaç tane yorumlara atın. Okuyalım buradan. Canlı yayında ritüeli yaptık ama şöyle aşağı doğru. Severek izliyoruz. Hoş geldiniz Nazıgül Hanım. Hoş bulduk. Havva Anıl Hanım. Mahmut Mahmut beni de kat işte yazmış. <laughs> Seni de katarım işte. Beni de kat işte yazmış. Dur. Başka hani atın atın okuyalım. Hmm. E, Zümrüt Zümrüt demiş ki bu ritüel niçin demiş. E dediğim gibi Hıdrellez ritüeli bu. Ritüel değil ya, ben de şaşırıyorum. Hıdrellez dileği bu. Dilek duası bu. İnternetten falan bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz böyle bir şey var mı diye. Tabii ki var. Ne olur beni de kat lütfen yazmış. Nazoş diye birisi. Tabii ki katarım. Adım İrem yazmış. Ee, Ahmet Dip Bakız, ben Hatice evi istiyorum. Bol param olsun inşallah. <laughs> İnşallah. <laughs> Yazarız. Ee, başka? Donuyor, şey ekran donduğu için göremiyorum. Tabii ki yazarım. Bugün akşam bu, e, müddetimiz var. Bunun altına yorumlara yazın. Emel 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 Emre ben de beni de katın kaçırdım yazmış. <laughs> Yok yok kaçırmadın. E, bakabilirsin, kaydolur kesin. İnşallah, ben de bilmiyorum ama kaydeder atarız.
E, bu kadar arkadaşlar. Yani kafanıza takılan soruları yine sorun. Tek tek zaten hepinize cevap veriyorum. E, bugün dediğim gibi abonelerime, e, beğenenlere tek tek ritüel yapacağım. Biraz sonra da gül ağaçlarımı, gül çiçeklerimi çekip atacağım. Siz de görün. E, bahçemde var benim. E, bir tane kırmızı, iki tane pembe, bir açık pembe var. Diğer çiçeklerim de var. Onun altını tek tek hepinizin hepinizin altın, hepinizin isteklerini, dileklerini yazacağım. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, teşekkür ediyorum canlı yayınıma katıldığınız için. Ee, canlı yayınım açılır açılmaz böyle bir şey yapayım dedim. Ee, yorumlarınızı, sorularınızı, dileklerinizi bekliyorum. Tekrar ediyorum, bu ritüel değildir. Dilektir bu. İnternetten açıp bakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.